Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan CAR SİMİLATOR devam ediyoruz arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoları like atmayı seviyorum. O zaman hadi videoya geçelim. Evet, şu an çıkıyoruz. Evet, şu an ilk önce polis görevini yapacağım. Hayır, hayır, hayır ya. Bir dakika. Anlaşma diyor arkadaşlar. Anlaşma diyor. Bu anlaşmayı anlamadım. Şimdi bakacağım. Evet. Taslak. Bir araç taslağı verdi. Ben 100 taslak yapacağım değil mi? Buradan girelim. Polisler buradan girer. Hop. Polisler öyle normal oyuncu gibi girmez arkadaşlar. Polisler böyle girer. Küçükler rastgele. Anlaşmaymış bu. Bu garaja bagajı açayım da onu alayım bari. Evet, şimdi para kazanacağız. 15.000 lira. Evet, gidelim hadi. Evet, gidiyoruz. Buradan sağa döneceğiz. Belli. Buradan düz gidiyor. Acil çekil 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 çekil. Aa, polis karakoluna getirdik. Polisler buradan girer. Evet arkadaşlar, bugün araba alacağım. Araba alacağım için galericiye gideceğim. Galerici hiç yok ki. Aa, galerici hiç yok ki böyle. Tam şöyle benim istediğim galerici yok etrafta. Bir tek bak, bir tek burada var. Şu satma yerinde var.
Neyse oraya gidelim o zaman, yapacak bir şey. Ya da burada galeri var da ben mi göremiyorum? Gerçekten yok lan. Dur ben halledeceğim şimdi, polis geldi. Yanımdaymış tam. Ananı sikeyim. Aa çık. Çık çık çık. Ondan çık. Heh, arabamızı alacaktı yoksa. Yoksa arkadaşlar arabamızı alacaktı. O yüzden bir şey yapmayalım. Hayır, doğru düzgün galerici yok ya. Şöyle tam araba alabileceğimiz. Öyle galerici yok. İlla en baştaki otoparkın orada. İlla oraya gideceğiz. Ha tamam. Tamam abicim bir çık, sen de mi uğraşacaksın ya? Ay ben burada iki tane daha araba almayı düşünüyorum. Ben buradan dolaşıyorum. Bir şey olmaz ya. Adamın kafasına geldi bu arada o direkt. İzleyenler izlesin. İzlerim bu videoyu. Adamın direkt adamın kafasına geldi. Adam da yere yattı. Ah dur. Videoyu izlerim bu. İzlerim ben o çünkü. Hop çık çık. Evet. Buradan. Evet buradan sağa döneceğiz. Sessiz sürüş diyor. Buradan. Buradan sağa dönüyoruz. Ana burada galeri var lan. Ama yeni, ya işareti göstermiyor ya. Olmuyor. Ya bir çıkın. Şimdi arabamız dışarıda kalsın. Dur dur dur. Arabamız şöyle dışarıda kalsın.
Evet, bunları alamıyoruz. Niye derseniz gece sürüşü diyor. Araba satın alın da onu aldık zaten. Bu var. Bir de bu var. Ya da bu. Aslında bu da var ya. 3000. Ay ay ay. Yok, ben buradaki arabaları beğenmedim arkadaşlar. Ben diğer eski galerimize gidiyorum. Bir tane galeri vardı ama. Ne çıktı? Ya bir tane arkadaşlar, bir tane araba alacağım arkadaşlar. Onu da polis yapacağım. Polis arabası yapacağım. Etrafta polis gibi gezdim arkadaşlar. Ama böyle büyük araba olacak. Öyle saplama, saçma saçma araba olmayacak. Büyük olacak. Jeep gibi bir şey olacak yani. Bu galeri, bu garajı geçiyoruz. Eski başladığımız yere geçiyoruz. Bunları da kaza. Arkadaşlar polis. Yavaş gidecek. Ha, o önden gidiyor. Hop, pardon. Polis gitse mi ya? Aa, bir de bak bak bak. Ben poliste çarptığım zaman sirenleri yakar. Çarptığım zaman hemen sirenleri yakar arkadaşlar. Baksana adam polise çarptı. Polis hiçbir şey yapmıyor. Bak bak, gördün. Gördün mü? Bakın nasıl saldırıyor. Aa, burada galeri varmış. Bas bakalım. Bas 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 bas. Çekin hemen. Çekin çekin çekin. Lan polis. Aslında ağzına sıçayım ben senin polisi ya.
Canınız güzel bir burger mi çekti?
Aa. Lay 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 lay.
O zaman Yemek Sepeti'ne girin. Semtinizin en iyi burgercilerini tabii ki Yemek Sepeti bilir. Yemek Sepeti ile her gün on binlerce kullanıcının verdiği restoran puanlarını gör.
Polis ben senin ağzına sıçayım. Bir şey yaptırmadın ya. Ağzına. Şimdi yine uğraşmakta kalacağız.
Çık şuradan, istediğimi yaparım zaten. Ya bir çık çık. Seninle mi uğraşacağım ben? Hadi bir çık be, bir çık be. Dön şuradan. Hadi bakayım. Ve Aa, galeriye geçmişiz bak. Oradan araba almam lazım. Bu galeri niye boş? Sorması ayıp. Galeri niye boş? He. Şuradaki arabaları alabiliyor muyum diye bakmak istiyorum. Oha! Ben bunu anlamadım. Test sürüşü Venera. Bırak olmaz. Bunu da test sürüşü istiyor. Bunu ver. Ya bari bunlara verme be. Değil mi? Yani bunların arasında bir tek bunu mu alıyorum? Alabiliyorum. Yok efendim. Eymiş illa bunu mu alacağım lan ben? Hayatta. Ya abicim saçmalama, ben başka galeriye giderim. Oradan alırım. Alırım, bu ne ya? Bu ne? Başka galeriye yaparım ben. Ya şu polis aynı polis değil mi? Geç şunu sen de be. Tam zafer diyor. Şuradan o zaman bir görev yapalım. Belki o arabayı alabilirim. Ama çok az para veriyor. Ultra Ninja. Aynen. Oğlum bunlar kaç? Ne yapmış lan bunların arabası hangisi ya? Bunların arabası hangisi acaba? Sorabilir miyim? Sorabilir miyim ya? Kaç, hangi araba bunlarınki ya? Jeep mi anlayamadım ama. Yoksa bunlar hile mi yüklemişler? Daha mı hızlı gidiyorlar?
Al farkı sonra bu olur işte. Böyle gidersen. Abi sıçtı. Bir tanesi arkamdan geliyor. Burada da galeri bok bok gibi galeri varmış. Ya buna basıyorum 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 da. Çık. Çık çık çık. Amına koyayım. Hadi çık lan. Çık şuradan. Heh. Ha geliyor. Abi sıçtık böyle işin ağzına ya. Ah görevden çık. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, video like unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.